TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Türkiye'nin özgün savaş uçağı KAAN'ın yeni prototiplerinin tamamlanmak üzere olduğunu ve yakında gökyüzüyle buluşacağını duyurdu. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Türkiye'nin yerli ve milli savaş uçağı KAAN'a ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen ve TRT'nin iletişim paydaşı olduğu Teknofest'te TRT Haber'e konuşan Demiroğlu, projede kaydedilen ilerlemeye dair çarpıcı bilgiler paylaştı. Demiroğlu, Türkiye'nin havacılık alanındaki prestijli projelerinden biri olan KAAN'ın iki yeni prototipinin montaj sürecinde olduğunu belirterek şunları söyledi. Bu yılın sonunda ilk prototipi, gelecek yılın başındaysa ikinci prototipi tamamlamayı ve uçuşlara başlamayı hedefliyoruz. Toplamda 3 uçak ve bir yer uçağıyla çok yoğun bir uçuş test kampanyasına girişeceğiz. KAAN sadece TUSAŞ'ın değil, bütün Türkiye'nin gururu diyen Demiroğlu, 2028 yılının sonuna kadar Türk Hava Kuvvetleri'ne teslimatların başlaması için yoğun bir şekilde çalıştıklarını vurguladı. Demiroğlu ayrıca Anka 3 ve Hürjet projelerinde de seri üretim aşamasına geçildiğini açıkladı. Anka 3 için testlerin sürdüğünü ve tüm planların gelecek yıl teslimat yapılacak şekilde hazırlandığını belirtti. Hürjet'in ise iki prototiple 200'den fazla sorti gerçekleştirdiğini, seri üretimin fiilen başladığını ve teslimatların önümüzdeki yıl sonu itibarıyla yapılacağını ifade etti. Bu gelişmeler Türkiye'nin savunma sanayisinde dışa bağımlılığı azaltma ve yüksek teknolojili ürünlerde öncü bir aktör olma hedefinin somut adımlarla ilerlediğini bir kez daha gösteriyor. Demiroğlu ayrıca KAAN'la ilgili dış görünüşte ufak tefek revizyonlar var. Tabii ki uçak hafifletiliyor. Çünkü analizler, testler arkasından öğrendiklerimiz bizi iterasyonlara götürüyor. Bunlar dıştan çok görünmeyebilir. Hava alıkları belki farklı olacak. Uçağın boyutları aynı. Ağırlığı farklı olacak. İç yerleşimi, kabuğun içerisinde daha çok değişiklik oluyor ama yine de hepsi KAAN, dedi. KAAN'ın seri üretimi önümüzdeki 10 yıla yayılarak kademeli şekilde ilerleyecek. Türk Hava Kuvvetleri bünyesinde görev almaya başlamasıyla birlikte bölgesel hava üstünlüğünün yeni taşıyıcısı olması beklenen KAAN'ın ilerleyen yıllarda envanterdeki savaş uçağı filosunun bel kemiğini oluşturması öngörülüyor. Tam üretim sürecinin 2040 yılında tamamlanması hedeflenen projeyle Türkiye 300 uçaktan oluşan güçlü ve modern bir filoya sahip olarak gökyüzündeki etkinliğini en üst seviyeye taşımaya hazırlanıyor.